Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere uzun süredir çekmek istediğim bir video vardı. Şu anki görmüş olduğunuz orkide çiçeğimin saksı ve toprak değişimini yapmak istiyordum. Ama bir senedir çiçekli haldeydi. Çiçekleri açılı konumda aldık. Onları döktü. Daha sonra tekrardan çiçek çıkardı. Onları da dökmüşken hazır dedim artık değiştireyim. Hem değiştirmemin sebeplerinden birisi içerisinde sağlam kök var mı, herhangi bir sıkıntı var mı, çürüme var mı onları kontrol etmek istiyorum. Hem de fazlasıyla kök gelişimi oldu. Artık kabına, saksısına dar geliyor. O yüzden biraz daha geniş bir saksıya almak istiyorum. Özellikle bilmiyorum yanlardan çok belli olmuyor ama alt kısımlarda çıkarınca da belli olur zaten. Alt kısımlarda fazlasıyla kök gelişimi vardı. Artık dar geliyor. Biraz daha geniş bir saksıya alalım. Almadan önce de şunu göstereyim. Şöyle geniş bir saksıya alacağım. Bunu kendim evde yaptım. Normalde çiçekçiye gittim, istedim ama mika saksı vardı büyük olarak. Ben mika saksıyı kullanmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü içerisindeki köklerin toprağın hava almasını biraz daha engelliyor. Yani bu benim fikrim. O yüzden de ben böyle biraz daha elastik, yani daha rahat oynayabilir bir saksı yaptım kendimce. Evin içerisinde kola şişesinden yapmak istiyordum ama o dar gelir diye şöyle bir herhalde salça kutusu muydu, turşu kutusu muydu bilmiyorum. Bunu deldim. Şu alt kısımlarından delik açtım. Yanlardan da birkaç tane daha delik açtım. Bu yanlardan açmamın sebebi de içerisindeki köklerin hava alması için. Çok fazla açmayın. Fazla açtığınız zaman hem toprak hem de içindeki kökler fazla hava alacaktır. Bu sefer de çok çabuk kurumasına ve içerisindeki nemin fazlasıyla tüketilmesine, yani hızlı tüketilmesine sebep olur. Bu da orkidenin sevmediği şeylerden bir tanesidir. Çünkü orkide nemli ortamı sever, nemli toprakta hoşlanır. O yüzden de içerisindeki nemin bir miktar kalmasını istiyoruz. Fazla delikte açmamanızı tavsiye ediyorum. Yani 3-4 delik açmanız yeterlidir. Hem içerisindeki kökler de toprakta hava almış olur. Şimdi şöyle bir toprak aldım. Orkide toprağı arkadaşlar. Çiçekçiye gittiğiniz zaman orkide toprağı istediğiniz zaman zaten verirler. Normal bir toprak kullanmıyoruz. Çünkü orkidenin toprağı farklı olması gerekiyor. Şimdi bunları da gösterdikten sonra şunu da söyleyeyim ayrıca. İçerisine köklerin eğer çürüyen kökler varsa kestikten sonra bir miktar oralara tarçın serpeceğim. Daha hızlı bir şekilde iyileşebilmesi için. Bakın şöyle de göstereyim.
Köklerini döktü. Şu kenar kısımdan, pardon köklerini döktü, nereden <laughs> çıktı? Çiçeklerini döktü. Kenar kısımdan, hatta kuruyan yerden şu sapı kestim ama bu sap hala yeşil. Kurumadığı sürece de kesmeyi düşünmüyorum. Bu böyle. Yeni bir yaprak çıkarıyor. Bunlar eski kendi yaprakları. Şimdi yavaşça artık çıkaralım. Zarar vermeden. Zaten kolay çıkar çünkü çok rahat çıkan bir toprağa sahip. Hem kontrol etmiş de oluruz. Bakın kökler gayet güzel sarmış. Sağlıklı gözüküyor da. Şimdi şu toprakları iyice bir boşaltalım. Hemen boşaldı zaten. Kökler büyüdükçe artık saksının şeyini almış, şeklini almış. Bir de şunu da kontrol etmek istiyorum zaten. Özellikle dışarıdan aldığımız hazır orkidelerde, çiçekçilerden aldığımız orkidelerde alt kısmında orkidenin oraya sünger koyuyorlar. Bunun sebebi de içerisindeki kökün nemli kalması için, sünger biraz daha su çektiği için nemli kalması için. Ama benim tavsiyem tabii yosun koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yosun da nemli tutmasını sağlar. Şimdi benim elimde de yosun olmadığı için evdeki süngerlerden bir tane koyacağım. Küçük bir tane koyacağım, çok fazla değil. Şimdi bakın. Tabii şöyle çürüyen, kuruyan kökler olmuş. Size de göstereyim. Bakın bunlar kenara koyuyoruz. Ve uç kısımlarında hala çürüyenler var. Onları temizleyeceğim. Bakın geliyor, çürümüş. Onları temizledikten sonra yeni toprağına dikmek istiyorum. İçerisinde çürüyen kökler var arkadaşlar. Toprağın içerisinde karıştığı için onları göstermeye gerek yok. Şöyle artık bu kurumuş alalım. Bunlar sağlam dışarıdaki köklerde. Şu köklerin uçlarına bakıyorum. Bunlar sağlam, bir sıkıntı yok. Bakalım şurada çürüyenler olmuş. Onların ucunu hemen keselim. Makas getirmiştim. Şuradan keselim. Bunu da kesiyorum. Ucunda çürüyenler varsa onları kesiyorum direkt. Maşallahı var. Gayet de güzel, sağlıklı bir orkidem varmış. Şimdi şurada da çürümüş. Hemen onu da keselim. Bakalım başka nerede var?
Bayağı da bir kökü var. Bakın şuradakiler çürüyen kökler. Şimdi bunları kenara koyuyoruz. Maşallah diyelim. Gayet de sağlıklı. Şimdi yeni saksımı alıyorum. Şimdilik orkidemi şöyle bir kenara koyalım. Yeni toprağımızı da açalım. Size orkide toprağını temiz haliyle bir göstereyim. Bakın. Odun kabuğu arkadaşlar. Orkide toprağı odun kabuğu. Çünkü orkideler odun kabuklarını, yani ağaç kabuklarını tutunarak yaşadığı saksını aldım. Alt kısma biraz toprak koyuyorum. Daha sonra bir tane sünger koyuyorum. Normalde alt kısma sünger koymama gerek yok ama saksıyı biraz büyüttüğüm için sünger koyuyorum. Ama sizin elinizde yosun varsa kesinlikle yosun koyun. Ben şu an elimde yosun olmadığı için mecburiyetten koyuyorum. Bir tane koydum. Hatta şunun alt kısmına da koyuyorum, yerleştirelim. Küçük bir tane. Çok büyük değil. Şöyle küçük. Sadece nemli kalsın diye. Yosun olsaydı yosun koyacaktım. İçerisine de, köklere de şöyle birazcık tarçın serpiyorum arkadaşlar. Zarar gören varsa, biraz önceki kestiklerimden de varsa daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Şimdi yerleştirdim ve yavaş yavaş artık toprağa yerleştiriyorum güzelce. Bunlar normal toprak olmadığı için biraz aralarına girmesi zor olacaktır. Yavaşça hepsini böyle oturmasını sağlayacağım. Şimdi hemen musluğun altını şöyle tutuyorum. Normalde balkonda yapacaktım ama şu an balkonum hiç müsait değil. O yüzden mecburen burada yapmak zorunda kaldım. Şöyle üstteki köklerinde iyice sulanmasını sağlıyoruz. Tamam. Biraz da diğer tarafa verelim. Şöyle.
Tamamdır. Alt kısımdan da suyun aktığına dikkat edelim. Ve bu kadar arkadaşlar, şöyle. Tamamdır. Alalım kenara. Maalesef yaprağıma zarar verdim ama artık yapacak bir şey yok. Böyle büyümesine devam edecek. Daha sonra içerisinden çıkacak yaprağa bakacağız artık. Ve son hali. Odamda da beklettiğim yer burası. Bence çok da güzel oldu. Hem bitkinin ağırlığını da gayet güzel taşıdı.